Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerin Minecraft'ta sunucu kurarken en çok yaptığınız hataları göstereceğim. Bu video ile umarım çoğu hatalarımızdan kurtulacağız. Tabi dikkatli ve atlamadan izlerseniz. Neyse, lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk hatamızla başlayalım. İlk yorumumuzda abi bende offline hatası veriyor. Onu nasıl yapabiliriz anlatır mısın demiş. Şimdi offline hatası veriyorsa 3 tane olasılık var. Ya atladığın basamaklardan bahsediyorum. Ya sürümle, yani Minecraft'taki sürümle Aternos'taki sürüm aynı değildir. Ya da korsan orijinal olmayan adlı ayar kapalıdır arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl açacağız onu göstereceğim. Şimdi öncelikle versiyonu ayarlamakla başlayalım. Zaten çoğu kişinin yaptığı hata versiyonu tutmamazlığı. Mesela burada hangi versiyon var? 1.16.5 var. Hemen buradan da 1.16.5'i seçiyorum ben. Şuradan hemen 1.16.5'i seçtim. Yeniden yükle yazıyor ve yeniden yükleye bastığım zaman mevcut dünyanı silecek diyor. Benim daha önceden bir dünyam vardı. Burada ayarlar karşımıza çıkıyor. Şimdi sizin atladığınız en önemli ayar zaten korsan orijinal olmayan. Bu kesinlikle tikli olması gerekiyor arkadaşlar. Tikli olmazsa orijinal olmayan Minecraft'lar giremez bu server'a. Dolayısıyla korsan orijinal olmayan yazısını tıklıyorsunuz. Burada işte komut blokları, hayvanlar, köyler, bunlar sizin tercihinize bağlı şeyler. Mesela harita oynayacaksanız komut bloklarını aktifleştirin ki komut blokları çalışsın haritada. Bazen şuradaki bağlan kısmında eğer server'ı açmadan bağlana tıklarsanız sadece IP gözükür görmüş olduğunuz gibi. Ama eğer server'ı başlattıktan sonra bağlan yazısına tıklarsanız orada dinamik IP adlı bir yazı çıkacak. Zaten birazdan göreceğiz. Evet, şimdi server'ımız açıldı. Server açıldıktan sonra ayarlar bölümüne hemen giriyoruz. Oturum açılamadı hatasının çözümü korsan orijinal olmayanın tiklenmesiyle çözülüyor. Aynı şekilde işte disconnected, işte failed, bu tarz hatalar, oturum açılamadı gibi hataların çözümü korsan orijinal olmayanın çarpı olmasından dolayıdır. Bunu tiklemekle bu sorunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Server'ı açtıktan sonra dinamik IP çıkıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada dinamik IP çıktı. Ve bu dinamik IP server'ı kapatıp açtığınızda yenileniyor. Yukarıdaki IP ise sizin kullanıcı adınıza göre sizin kendiniz tasarlayabileceğiniz, değiştirebileceğiniz bir IP. Her zaman aktif olmayabiliyor. Bazen girmeye de biliyor, bazen girebiliyor. Ama dinamik IP ile her şekilde server'ınıza rahat bir şekilde girebilirsiniz ki kopyalamada şuradaki tuşla kopyalayabilirsiniz. Evet, bu videoda bu kadarlıktı arkadaşlar. Bu videomuz biraz kısa sürdü. Ancak görmüş olduğunuz gibi klasik yapılan hataları size derledim. Ve zaten başka hata olmadığında oyuna girdikten sonra göreceksiniz arkadaşlar. Zaten çok fazla hata yapılacak bir şey yok. Server'a girip rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.